Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnehum elfev âbâehum zâllîne fehum alâ anârihim yuhra'un. Sadakallahu azim. Kıymetli kardeşlerimiz, bu akşamki konumuz bir fikir veya düşünceyi körü körüne taklit etmek. Kıymetli kardeşlerim, bir düşünce veya bir fikri körü körüne kabul etmek, doğru ya da yanlışına bakmaksızın onu savunmak taassuptur kardeşlerimiz, taassup. Buna göre kişinin mensup olduğu düşünce veya ekolün doğru olduğuna inanması normal olmakla birlikte kör bir tarafgirlikte bulunarak doğruluğunu hiç araştırmadan karşısındaki diğer fikir ve düşünceyi inkar etmesi kabul edilir bir davranış değildir kardeşlerimiz. Böyle bir anlayış ancak taklitçilik olur. İnsanda herhangi bir konuda oluşan aşırı sevgi ve bağlılık ilimle ve bilgiyle desteklenirse müsamahayı, yani hoşgörülü bir anlayışı meydana getiriyor kardeşlerimiz. Eğer sevgi ve bağlılık bilgiyle değil de cehaletle yapılırsa o konuda taassup oluyor kardeşlerimiz. Bu tür davranışları sergilemek mutaassıplık olarak isimlendirilir. Bu bakımdan mutaassıp kelimesinin dindar anlamında telaffuz edilmesi yanlış bir kullanımdır. Dindar anlamında telaffuz edilmesi yanlıştır. Çünkü mutaassıp olmak olumlu ve güzel bir huy değildir kardeşlerimiz. Taassuba en çok karşı çıkan din İslam dinidir kardeşlerimiz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müşrikleri İslam'a davet ettiğinde onlar yanlış, eksik yönleri olduğunu söyleyerek değil, körü körüne atalarının dinine sarıldıkları, hiçbir araştırma veya tartışmaya girmeden kendi dinlerini üstün gördükleri için İslamiyet'i kabul etmiyorlardı. Hak dini kabul ettirmeyen, ona karşı koyduran bir kör inada kitabımız cahiliye taassubu diyor kardeşlerimiz. Fetih Suresi 26. ayet-i kerimede açıp okuyun.
Cahiliye taassubu. Kıymetli kardeşlerim, bu bakımdan inandığımız dini esaslara veya herhangi bir düşünceye körü körüne değil, bilinçli olarak bağlı olmalıyız ve savunmalıyız kardeşlerimiz. Neye, niçin, nasıl inandığımızın şuuruna ermeliyiz. Bir şeye inanıyoruz ama niye inanıyoruz, niçin inanıyoruz, nasıl inanıyoruz? Bunu şuurlu yapmalıyız kardeşlerimiz. İnandığımız değerlerin önce kendi vicdanımızda köklü bir şekilde yer etmesi gerekiyor ki, farklı bakış açılarına ve yorum zenginliklerine her zaman açık olabilelim kardeşlerimiz. Önce kendi vicdanımızda o inandığımız şeyleri kendi vicdanımız kabul edecek kardeşlerimiz. Kıymetli müminler, yüce dinimiz her zaman doğrunun peşinde olmamızı emrediyor. Kulaktan dolma bilgiler olduğu gibi kabul etmememizi yasaklamaktadır bizim dinimiz. Kulaktan dolma bilgilerle mutasip olmayalım. Kulaktan dolma bilgilerle size bir şeyler söylüyorlar. İşte gel şuraya, gel bu iş, gel şu yoldan git, gel şu işi yap, gel böyle yap. Bu kulaktan dolmayla yapmayalım. Bunu bizatihi kendimiz araştıralım, kendimiz okuyalım, kendimiz bunun farkında olalım. Ondan sonra o yöne değer gösterelim kardeşlerimiz. İşte bin bilsen de yine bir bilene sor. Evet, bin bilsen de yine bir bilene danış atasözümüz bu konuda bizlere önemli bir prensip sunmaktadır kardeşlerimiz. Bin bilsen de yine bir bilene sor. Önemli. Bu konuda bizlere önemli bir prensip sunuyor bu atasözü kardeşlerimiz. Çünkü akıl akıldan üstündür ve bizden daha iyi bilen biri olabilir. Her şeyi biz çok iyi biliyoruz diye bir kayıt yok. Bizden daha iyi bilenler, daha iyi bilenler bildikleri için onlara her zaman danışmak gerekiyor kardeşlerimiz. Yani taassup sahibi olmamamız gerekiyor kıymetli kardeşlerimiz. Bizler de bir konuyu çok iyi bildiğimizi zannetsek bile yine de farklı düşüncelere daima müsahamalı olma alışkanlığını kazanmamız lazımdır. Yani efendim siz çok iyi biliyorsunuz, işin uzmanısınız ama başka bir düşünce adam sizin karşınıza getirdiği zaman o düşünceye de saygı göstermeniz gerekiyor. Yok benimki doğru, benimkinden başka kimseninkini kabul etmiyorum demek doğru bir şey değil kardeşlerimiz. Ne kadar bilsek de karşı fikirlere de saygı göstermek gerekiyor. İnanın demiyoruz, saygı gösterin sadece.
Kıymetli kardeşlerim, Yüce Allah sabit fikirli olan ve kendi bildiklerini en doğru bilgi olarak kabul eden, başkalarıyla konuşmaktan ve bilgi alışverişi yapmaktan kaçınan mutaassıp insanları kör olarak, sağır olarak, dilsiz olarak benzetiyor kardeşlerimiz Kur'an-ı Kerim'de. Bu ayette bu kişiler hakkında şu açıklama yapılmıştır. Bakınız Araf suresi 179. ayet-i kerimede Yüce Mevlamız bu konuyla alakalı ne buyurmuş bakınız. Andolsun biz cinler ve insanlardan kalpleri olup da bunlarla anlamayan, gözleri olup da bunlarla görmeyen, kulakları olup da bunlarla işitmeyen birçoklarını cehennem için var ettik diyor Yüce Mevlam. Ve devam ediyor. İşte bunlar hayvanlar gibidirler diyor bakınız. Bunlar hayvanlar gibidirler. Belki bunlar daha da aşağıdadırlar. İşte bunlar gafillerin ta kendileridir diyor Yüce Mevlam. İşte bu cahiliye dönemindeki Arapların yaptığı işler. Putlara tapıyorlar. Atalarımız böyle yaptı. Biz böyle, biz inanmıyoruz. Biz Peygamberimize şair dediler. Peygamberimize yalancı dediler. Peygamberimize deli dediler. Sırf kendi inandıklarından vazgeçmemek için. Taassup, mutaassıp insanlar. Kardeşlerimiz. Onun için inandığımız davayı, inandığımız yapacağımız bir şeyi, gideceğimiz yolu araştırmak lazım. Birilerinin sözleriyle, birilerinin laflarıyla değil, kendimiz araştırarak, kendimiz öğrenerek, hocalardan, iyi insanlardan öğrenerek bu yola devam etmemiz gerekiyor kardeşlerimiz. Bu nedenle doğru olmayan şeyleri gözü kapalı olarak doğru saymak ne kadar yanlışsa, doğruluğu kesin delillerle ortaya konmamış ancak mevcut geleneğin ve kültürün getirdiği yanlış olan şeyleri doğru saymak da o kadar yanlıştır. Bundan dolayı inkarcıların düştüğü hatalara düşmemek lazım. İnanç ve amelde gerçekten doğru olanla hareket etmek lazım kardeşlerimiz. Gerçekten inanç ve amelde doğru hareket edebilmek için de doğrularımızı dinin aslı olan Kur'an ve sünnetten almamız gerekiyor. Dinin aslı Kur'an ve sünnet. Doğruların aslında Kur'an ve sünnetten öğrenmemiz gerekiyor. O şöyle demiş, bu şöyle demiş, o öyle anlatmış, böyle anlatmış. Hayır, Kur'an ve sünnete bakacağız kardeşlerimiz. Geçmişten bizlere miras kalan bilgileri de daima Kur'an'ın süzgecinden geçirmeliyiz kardeşlerimiz. Aksi takdirde farkında bile olmadan ömrümüzü hata üzerine bina atmış oluruz kardeşlerimiz. Aksi takdirde Ömrümüzü hata üzerine bina atmış oluruz kardeşlerimiz. Onun için Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de ne güzel buyurmuş. İnnehum elfev âbâehum zâllîn fehum alâ âthârihim yuhra'ûn. Çünkü onlar babalarını sapık kimseler olarak buldular. Kendileri de onların izinden koşa koşa gitmektedirler diyor Yüce Mevlamız. Saffat suresi 69 ve 70. ayeti kerimelerde kardeşlerimiz. Onun için bizler çok dikkatli olalım. Dikkatli dinimizi yaşarken de dikkatli olalım. <clears throat> Duyduğumuz şeyleri ya da öğrenmek istediğimiz şeyleri mutlaka önce Kur'an-ı Kerim'e, sonra Peygamberin hadislerine, sünnete bakarak efendim hayatımızı yönlendirelim efendim. Bu akşamki konumuz bu kadar. Allah hepinizden